Bu arada sen Teemo mu aldın lan?
Oğlum ben mi yaptım?
Abo.
He.
Evet, oyun kaybetme vaktimiz gelmiş.
Hayır hayır. Troll değil.
Niye böyle bir şey yaptınız?
Bak bak bana.
Nasıl anlamlı?
Bak elimde bayrak tutuyorum.
Götünde yer şey pardon.
Çok güzel.
<laughs>
Dünyanın oyunun en güzel kostümü. Tipime bak.
Getir büyükte de yok bu arada Serkan.
Tipime bak.
Bakayım alt taptayım.
Allah'ım.
Buralarda. Salona geliyorum.
Bana nasıl ölmedi?
Biz bir base mi atsak burada ya?
Bozabilir.
Atalım.
Pingli gibi hissediyorum. Kostüm mü bug'lı acaba?
Oğlum ölmedi mi ya?
Kanka mantar patladı.
Geliyorum bota. Geliyorum bota.
Çok korktum öleceğim diye.
Arda bak yok.
Tamam dümdüz çıkacağım şunu alıp.
Al onu zıplayacak.
Ölürsem de yapacak bir şey yok. Ah W'nun
Al vur şuna bir tane.
Ben yok.
olmasa
Yani exhaust'u yok.
SS talon. Talon yok. Arda bak sende.
Atlayacağım.
Peki.
Atladım.
Oha.
sen gelirken görmüyor musun? Dümdüz geldi adam.
Ya gördüm de kapışıyorum yani herif. Nasıl yetişti yani?
Ne oldu vuramadın kardeşim? He?
Item bitmiş.
Kha'Zix.
Bota geliyorum gene.
Bak salak herif.
Bir şey yapamayız muhtemelen ya, gelme.
Oğlum niye ben tek başıma oynamıyorum?
Geldim.
Kha'Zix'in beynini okuyayım mı?
Aynen aynen. Hı hı.
Of Kerem of, devam etsem var ya. Milyo'yu almıştın.
Kötü yok gibi. Nereden mi?
O ne çok vurdum lan. Ya bu yavaşlatma ne?
Kule bakayım. Evet. Kuleyi aldıktan sonra keseriz. Şoko burada. Çok erken girdin sanki.
Aatrox yürüyebilir bota.
Geldi.
Haberiniz olsun. Plan.
Ulti flash yaptılar. Kai'Sa ulti, Talon flash.
Buraya çekin.
Beyler düzgün oynayın. Aatrox var arkada.
Ya kaçın.
Q atamıyorum göremiyorum. Attım Q.
Güzel. Çok iyisiniz be.
Helal.
Enti enti. O canla gelemez Ejder'e.
Beyler şurada.
Geliyorum. Geliyorum. Serkan abi dümdüz bana koş.
Ben değilim o.
Aa.
Amına koyayım yani benim aim hata vurmuyor mu ya?
Abi sanki vurulurdu ya.
Evet.
Damage yiyor çıkıyor diye atmadım.
Sen tam ultiye basarken Q attı. Yedin sen de hepsini.
Girdiği zaman da ultiden çıktı aniden, şey yapamadım, adamın üstüne getiremedim.
Benim ultim niye kaldı?
Şimdi Arda da ölecek bence.
<laughs> Bunu ölmez ya herhalde.
Baksana adam nereye gitmiş kanka. Ölecek ya.
Evet.
Orada adam tek dedi lan sana.
Yok be.
Geçmiş olsun.
Geldim.
Ulti atacağım.
Kha'Zix geliyor. Geri çık. Kha'Zix üstüne atlayacak bir anda.
Gelsin Kazik, sıkıntı yok. Tek atamaz bana. Ben güçlüyüm. Bundan hız alalım. Senin... Abi killer bana kalmıyor ya.
Helal.
Soloya çıkıyorum.
Tamam.
Bu herif beni kesemez şu an.
Helal lan Arda.
İmkanı mümkünat vermiyor.
Şurada pussam mı? Burada durayım ben. Kayısa gelirse keselim.
Ne oldu?
Aynen. Herif bana dokunamadı bile. Neyse.
Oha.
Bak Kayısı'ya bir baksa iyi olacaktı sence.
He.
Beyler siz ne yapıyorsunuz? Ne taraftan geliyorsunuz?
Uzağız kanka biz zaten. Uzaktık. Dayanla biraz. Yürüyorum.
Kha'Zix de orada, Kha'Zix de orada. Beyler. Ya sen dönmediysen top'ı kim tutacak?
Abi çok pahalı aklımı sikeyim ya.
Base atıyorum ben. Geldim. Keseriz.
Sharon stun'dan başka bir siki yok ya.
Bana tek atmasın. Baksana şeyinin vurduğu hasarı. W'sun. Q'lu. Çok güzel. Kim yaşıyor? Aatrox. Gel abi.
Hadi hadi hızlı.
Girin direkt Baron'a başka gidiyor arkadaşlar.
Allah Allah.
Çok zekisiniz, ben fark ettim.
İnanılmaz.
Kim bastı ya? Kanka şey falan gelecek.
Dalga mı geçiyorsun?
Kayısı falan.
Evet.
Beyler yardım lazım.
Ben kaçtım.
Doğacağım yeniden.
Tamam ben öldürüyorum.
W'm var.
Ben öldürdüm. Helal.
Oğlum koruyucunun taşlarını yesinler ya.
Helal. Hadi. Helal be.
Kai'Sa'ya 7 saniye. Kai'Sa'ya 7 saniye.
Öldüm.
Bu da AP'de daha çok vuruyor.
Biliriz.
Aatrox gitmesin
Aa niye döndün?
O zaman
öyle.
Aatrox yukarıdayken çok rahattı.
Beyler arkaya bakın, arkaya bakın.
Bakıyorum. Oo.
Abi Talon.
Aa, onu yeseydi onu bıraksaydın ya.
Bunu ulti atarsan yaz güzel olabilir.
kanka çok zor tutmak biliyor musun? Tuttum herkesi.
Aldı amına koyayım çocuğu.
Hepsini tuttum.
Helal de benden uzaklaşmış oldular.
Kanka oynayalım burayı neyle?
Vuramıyorum ki. Görüş yok ki.
Beyler beni görmüyorsunuz.
Şu an var ya vursak bitiyor.
Helal.
Çok güzel.
Ama kuleyi tanklamıyor. Vurun abi.
Çok iyi.
Çok güzel. Elinize sağlık. Yorulduk. Karakterlerden kaynaklı yorulduk.
Evet.
<laughs> Çok kötü abi ya.
Shaco gerçekten gankleri güzel de.
Gankleri güzel, çok güzel değil mi?
Teamfight'te.
Biz ondan sonra late kill'den tek sana kalıyor.
AD olsan daha daha fazla zevk
Aynen AD olsam
Evet.
alırdın.
güçlü olurdum da yani Arda AP deyince affedersin.
Kai'Sa'yı falan direkt teklerdim bu arada AD'de.